Bugün 3. ölüm gerçekleşti ve 193 koronavirüsü hasta var şu an için. Bunun nasıl bir grafik olduğunu görmek istiyorsanız şöyle bir grafik sevgili izleyenler. 11 Mart'ta başladı bir kişiyle, daha sonra 5, 14 Mart'ta 6, 15 Mart'ta 18, 16 Mart'ta 47, 98 oldu 17 Mart itibariyle ve bugün itibariyle 193 kişi, yani iki katı. Yani aslında bu ne anlatıyor biliyor musunuz? Gelecek günlerin kolay olmayacağını.
4 gün önce eski GATA denilen hastanemize müracaat ediliyor. Daha önce KOAH tanısıyla takip edilen bir hasta. 6 saat sonra da eks kabul ediliyor. Bu anlamda hayatını kaybeden vaka sayımız 3 kişi olmuş oldu.
8 günde 193 kişiye ulaştı vaka sayısı. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise 3. Bir gece önce 61 yaşında bir erkek hastanın hayatını kaybettiğini açıklayan Sağlık Bakanı Koca, 3. kaybında pazartesi günü tedavi gördüğü hastanede vefat eden 79 yaşındaki eski Kara Kuvvetleri Komutanı emekli Orgeneral Aytaç Yalman olduğunu muhalefetin sorusu üzerine açıkladı.
Şüpheli vakalar niçin açıklanmıyor? Eski Kara Kuvvetleri Komutanı Aytaç Yalman'ın ölümü koronavirüsle olduğu söyleniyor. Sayın Bakan'ın bütün bunları açıklaması gerekiyor.
O dönemde yapılan testte negatif çıkıyor. Eşi dahil pozitif çıkanlar oldu. Bu pozitif eşi ve yakınlarında çıkması nedeniyle de kim arkadaşlar bunu koronavirüs olabilir şeklinde yorumladılar.
Koronavirüs başlığıyla özel oturum yapıldı genel kurulda. Milletvekilleri aralıklı oturdu.
Ama sadece alkış değil.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca alınan tedbirleri, atılacak adımları anlattı.
Yüce Meclisimizi saygı.
Muhalefet ise aklındaki soruları gündeme taşıdı.
Virüsün görüldüğü ülkelere uçuşlara yasak koyduk. Sınır komşularımızın virüsle mücadelesinin zafiyet içinde olduğunu görerek kara sınır kapılarımızı kapattık.
Sınırlarımızı kapatmak için neden Şubat ayının sonuna kadar bekledik? Eğitime, öğretime ara verilmemesinden doğacak risklerin, camilerimizde oluşan kalabalıktan doğacak tehlikelerin farkına varılması neden bu kadar çok zaman almıştır?
25-30 cc'lik kolonyayla bir iki maskeyle bu iş çözülmez. Yapacağınız iş yeterli sayıda solunum destek cihazı almak, yoğun bakım üniteleri açmak.
13.211'i ileri düzeyde olmak üzere toplam 25.466 erişkin yoğun bakımı kapasitemiz söz konusu.
Yeterli solunum destek cihazı var mı?
Yeterli tıbbi cihazlar var mı? Ne kadar laf atarsanız atın. Bir kulağımdan girer, bir kulağımdan çıkar. Sorular acıdır, sizi rahatsız ediyor olabilir.
Türkiye'de günde 2250 kişi ölür. Yıllık ölüm sayısı 850 bindir. Tabii ki hiç kimse ölmesin. Ama bu da hayatın bir parçasıdır. Önce önlem almamız lazım, tedbir almamız lazım. Yaygara yapmanın bir alemi yok.
İran Kum kentine karantina uygulamadı diye suçlarken neden kendi ülkemizde hangi kentte ne kadar vaka var açıklamıyorsunuz?
Yani her detay açıklanmayabilir. Ama biz şeffaflığın olması gereken seviyede olduğunu başından beri görüyoruz.
Eski Sağlık Bakanı da yanıt verdi muhalefetin sorularına. Fahrettin Koca, bakanlığın tedbirleri aldığını, vatandaşların da üzerine düşeni yapması gerektiğini söyledi.
Şüpheli olan her vakadan alabilme noktasında bir algoritmaya geliyor.
Zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayın uyarısını yineledi.